Sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet, arkadaşımın kışkırtma yaptığı hesabımda, evet, adımı Baldibek yaptı. Çok şerif. Neyse, bir şey demeyeceğim. Çok iyi bir arkadaş kendisi. Yani şimdilik böyle idare edin. Kanal ismini yok, oyundaki ismini idare edin. Kanal ismini de edin. Birazdan kanal ismini düzelteceğim. Hatta ne yeni dünyası. Bakın beyler, dün oynadığım bir dünya var. Mükemmel bir dünya. Yani öyle böyle bir dünya değil ha. Görürsünüz şimdi. Mobilden oynuyorum bu arada. Uygulamanın ismi Pojav Launcher. Sadece Android'lere iniyor. Ya bilmiyorum, Apple'lara Google'dan indirirseniz ne diyeyim artık. İndirebilirseniz o da tabi. Evet arkadaşlar, Minecraft'ı çok oynamıyorum ben. Arkadaşım verdi hesabı. İlk defa oynayacağım ben de. En üstteki dünyaya girdim valla. Bana önerilerinizi yazın. Çok oynamıyorum. İlk defa oynayacağım yeni sürüme geçtiğimden beri. Bayağıdır oynamıyorum çünkü. Çok uzun süredir oynamıyorum. Hesabı arkadaşım verdi. Evet, yani biraz değişik bir arkadaş. Çok değişik hem de. Evet arkadaşlar. Birazcık. Oha oğlum, bu ne? Lan. Lan benim nasıl? Oha. Bizim ki neler yapmış. İlk defa girdim bu dünyaya. Slime. Evet arkadaşlar, uzun süre sonra tekrar oynadığım için çok iyi oynamayabilirim. En son sadece sunucu tanıtmıştım. Evet, sadece sunucu tanıttım. Arkadaşım istediği için yaptım orada. Bayağı bir telefonumda duruyor. Ben de bayağı bir oynamıyorum. Ama bence bir dünya yapmayalım. Bence bir sıfırdan bir dünya oluşturalım. Biraz da biliyorum tabii ama. O kadar kötü değilim. Hemen bir yeni dünya oluşturayım ben. Dünya oluşuyor. Biraz sonra tamamen oluşacak. Evet, siz 1-2 saniye izlerken 3 saattir bunu bekliyorum. Yani 3 saat mi? Yok, 15 dakikadır bekliyorum. Dünyada spawn olduğum gibi direkt koyunlar var. Evet. Çok şanslıyım arkadaşlar. Hem sizin gibi takipçilerim olduğu için hem de bu koyunların sesi olduğu için, evet, çok şanslıyım değil mi arkadaşlar? Ama şu sessiz bir ortam güzel olmaz mıydı bak burada? Bak. Evet arkadaşlar, kesinlikle çok şanslıyım gördüğünüz üzere. Aşırı şanslıyım böyle.
Çok şanslıyım. Koyunlar, sizin sesinize bayılıyorum ya. Bak bayılıyorum bak. Ya sizin sesinize ben bayılıyorum ya. Oğlum bir susun lan. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birazcık daha devam edelim. Evet arkadaşlar, bu videoda hiçbir hayvana zarar verilmemiştir. Yani yanlış anlamayın. Yani hiçbir hayvana zarar verilmemiştir. Bu yünlerin ve etlerin nereden geldiğini bilmiyorum. Evet. Neyse biz konumuzdan sapmayalım ve devam edelim. Tamam. İlk önce Evet. Arkadaşlar, kızlar çok büyük evler yaptığı için kendilerini havalı sanıyorlar. Asıl evi size göstereceğim şimdi. Bundan daha iyi bir ev olamaz bak. Hatta şey de yapayım, durun. Bakın. Bir dakika. Şu ağacı bir sökeyim. Hemen. Gok gok gok. Evet arkadaşlar. Bu evden daha iyisini göremezsin. Lan bu niye birleşmedi? Ay sonunda ya. Bir dakika, bir de deneyelim. Olursa çok değişik olur çünkü. What the fuck? Oğlum bu ne anasını satayım? Oğlum tövbe estağfurullah. Tamam şimdi biz evet. Gidelim. Siz oraları görmezden gelin, boş verin. Oğlum biz adada mıyız oğlum ya? Adadaysak çok pis olur bu arada. Evet. Lan yeter! Ne haber koyuncuk? İyi misin? La! Ne güzel arkadaşları edinmiştim be. Hepsini çok severdik. Evet. Onaylasanıza. Onaylayın işte. Ya milletin YouTuber'ı 5. dakikada elmas set oluyor. Ben 5. dakikada daha adadan kurtulamadım anasını satayım. Tamam, ben hemen kurtulup geliyorum. Arkadaşlar siz burayı 1 saat izlerken ben yarım saattir yol yapıyorum. Yol şey yapıyorum. Ha bir de buraya edit yapmak isteyen olursa yapsın yani. Böyle komik edit de yapabilirsiniz. Aa lan bu kömür nerede? Kömürüm yok. Ya lan kömür nerede ya? Kömür kıtlığındayım. Lan.
Bir dakika. Arkadaşlar tek bir tane kömür çıktı. Arkadaşlar bu Minecraft CD çok değişik. Bu CD oynayın lütfen. Lütfen bu CD oynayın yani. Ne diyeyim size? Biraz bir tane daha şu an adada. Evet, şu an okyanusun ortasındayım ve yine komik edit yapmak isteyen varsa sormayın lan, yapın. Hala gidiyorum. İzlemek isteyen yorumlara yazsın yani, ne kadar sıkıcı olduğunu görsünler. Yaklaşık 5 dakikanın ardından kıta değiştiriyorum arkadaşlar. Yani iki okyanusun birleşmediği yer. Bu ne oğlum? Neyse, devam edebiliriz. Arkadaşlar şu ana kadar bulduğum en büyük ada yani, buraya yerleşmek olmaz. Çok güzel bir konumun var. Eyvallah, doygunluk bitti bu arada, gördüm. Senin gibi sandığım ben. Buraya yerleşmemek olmaz yani. Ha, buraya yerleşmeyen de ne bileyim ben ya. Evet, buraya niye geldim? Yemek pişirmek için. Şimdi siz bunu birkaç saniye izleyeceksiniz. Hemen 15 dakika boyunca burada mal mal bekleyeceğim. Evet, yarım saattir hala bekliyorum. Hala pişmemişler. Bir saniye daha bekleyin. Oğlum, gece olmuş zaten ya. Lan lan lan. Sabahın köründe ıslak ıslak uyandık arkadaşlar. Hadi. Evet. Şimdi daha doyurucu bir et yiyeceğiz arkadaşlar artık. Hiçbir şey sorgulamayacağım. Direkt sadece yiyeceğim. O ne lan? Burada bir ada demeyin bana ya. Oğlum burası neresi ya? Bir dakika, bir biyoma bakabilir miyim ya? Arkadaşlar sahildeymişiz. Evet, sahildeymişiz. Bakın tam bastığım yere bakın. Bak tam bastığım yerin ikisinin arasına bakın. Gördüğünüz üzere arkadaşlar sahildeymişim. Görüyorsunuz değil mi? Sahildeyiz arkadaşlar, bakın. Neyse ya, ben ne boş yaptım ya.
Hemen. Yani çöle geldik demeyin bana ya. Hayır hayır hayır. Neyse, en azından bir kara parçasına gelmişiz. Yani beleş çubuğa kim hayır diyecek ki? Evet, sadece çölde hayatta kalmıştım bir keresinde arkadaşımla. Yani yine bunun üstesinden gelebilirim diye düşünüyorum ben. Zaten bir dakika. Çank sınırlarına bakacağım. Aynen. Yok, buradan demir çıkması imkansız. Neyse tamam, biz kapatalım şunları. Ya euzubillahimineşşeytanirracim. Neyse biraz daha acıkalım, boş ver. Hemen gidelim. Ben biraz keşif yapayım, siz de 2 saniyede izleyin. Uzun uğraşlar sonucu bir yer bulabildim. Ama lan tamam. Demir taşıma. Lanet olsun sana. <laughs> Siz beni ne sanıyorsunuz lan? Yatır babam, pusunun kralını kurarım sana. Eyvah! Uç. Arkadaşlar lütfen çok zeki olduğum için dalga geçmeyin. Envanterimi açın.
Envanterimi açamayacak kadar üşengeç değilim. Envanterimi açamayacak kadar dar bir zamanı sahiptim. Oğlum demir demir yani. Oyun sen ne anlıyorsun ya? Adam bu demir. Tamam, oh gördüm, orada da gördüm. Bayağı var. Oyun eyvallah. Mojang. Eyvallah. Hay ya hayır ya. Ananı. Birazcık da kömür toplayalım ya. Bir sakıncası var mı? Kimmiş lan? Okun yayını düşürseydin iyi olurdu. Biz bunu koyalım. Kömürlerimizi almaya yavaş yavaş başlayalım. Bu arada bu kömürleri aldıktan sonra direkt kaçacağım. Hiç böyle biraz daha keşif yapmaya gerek yok. Oha oğlum, bu nasıl bir damar ya? Oyun benden intikam almaya çalışıyor herhalde. Kurtuldum. Çakıllardan nefret ediyorum. Kumlardan etmiyorum da. Çakıllardan ediyoruz işte, burada ne olduğunu bilmediğim. Hayır bak. Benim buradaki amacım ne? Hah, çıktı. Lan bende varmış. Neyse.
Oğlum sen hala beni mi? Hala bana targetlı ya. Hala bana targetlı. Deliye bak. Hemen. Bir dakika arkadaşlar. Ben yine 10 saat boyunca burada bekleyeceğim. Ve siz 2 saniyede izleyeceksiniz. Ama bu benim umurumda değil. Çünkü siz benim takipçilerimsiniz. Evet, size böyle bir işkence çektirmemi ister misiniz, istemez misiniz? Yani hala 10 saat sürdü ama umurumda değil. Yarısı pişti. Evet. Evet, size bu acıyı yaşatacağım. Sadece 2 demir kaldı ama çok önemli değil. Yaşamak zorundasınız bunu. Yine mi akşam? Neyse. Hiçbir şey demeyeceğim. Evet. Umarım pişmişsin. Evet. Bu demirleri hemen zırh yapımında kullanacağım. Sadece zırh yapacağım. Bilmem, belki yeter yani. Kim bilir ki. Yok, tamam tamam, biz en iyisi. Sandıktan şu tahtaları alalım. Bir tanecik çubuk yapsak yeter. Aynen şu şimdi. Ya ben biraz bence bu bölümü burada bitirelim ya. Ne dersiniz? Lan ben yanlışı koydu. Bence şimdi bitirelim, ne dersiniz? İsterseniz öbür bölümü daha uzun şey yapabilirim yani. Benim için bir sorun yok. Görüşürüz. Bay bay.